İki defa kilitle.
Tamam. Kimse giremez.
Durun. Terlikleri aşağıda bırakırsak içine yumurta falan koyabilirler.
Onları da kilitleyelim. Ortalıkta eşya kalmasın.
Yine de dikkatli olun. Şaka geliyorum demez. Beklemediğiniz bir yerden Tonga'ya düşebiliriz, Allah muhafaza.
Heh. İlaç saatlerini unutma, tamam mı minik farem?
Tamam.
Hı.
Hadi güle güle.
Günaydın.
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 Buyurun önden.
Siz neden buyurmuyormuşsunuz önden?
Siz bayansınız. Bayanlar yangında ilk kurtarılır.
Neden bir bayan bir bay inmiyoruz?
Hı hı.
Güzel soru. E, bu sefer tutturdum be.
Pekala ama kapıyı önce sizden biri açacak.
E, hadi. Ay. Armağan, tuvalete gitmem lazım.
Of Rüya, evde niye girmedin?
Ay, kötü bir şakayla karşılaşırım diye korktum. Lütfen benimle gel. Kızlar tuvaleti çok karanlık, çok korkuyorum.
Tamam tamam. Ayten sen çayları al, biz tuvalete gidip geliyoruz.
Neden çayları hep ben alıyormuşum?
Çünkü o suratsız çaycıyla en güzel sen kavga ediyorsun da ondan. Hadi bakayım.
Hadi.
Hmm.
Yürü yürü.
Yeni çaycımızı gördün mü?
Aa, değişti mi? İyi bari geri zekalıdan kurtulduk.
Yenisi de kekemeymiş.
Kekeme mi? Doğru düz biri gelmeyecek mi şuraya? Ee, ben, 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 ben ç, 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 çay istiyordum.
Hemen.
Ay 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 acele etmeyin. Ben beklerim.
Hadi kardeşim, bir saattir bekliyoruz sırada.
Aman tamam patlama. Aa. Akşama beni evden alırsın, tamam mı?
Sekizde.
Sekizde.
Aa, almadın mı?
Aldım. Akşam sekizde.
Ne? Sen ne aldın?
Randevu. Sinemaya gidiyoruz.
Kiminle?
Sedat'la yeni kantinci.
Ve yeni sevgili.
Evet. Master öğrencisi. Bir yandan çalışıp bir yandan okuyor.
Hı. Hı.
Kusursuz bir ilah.
Hı.
Çaylarınızı unutmuşsun. Sedat gönderdi.
Ay sağ ol.
Hani kekemeydi?
Korkunca kekeliyor diyorlar.
Üzülme üzülme. O kadarcık kusur her ilahta olur. Zeus da alkolin biriydi.
Sakın akşam çocuğu korku filmine götürme Ayten. Yoksa gece uzayabilir.
Yalan söylüyor. Beni çekemiyor da ondan. Çocuk gayet düzgün konuşuyor.
Ya.
Demek gizli kekeme.
Cilt maskeni sürüp bir deneme yapmadan çıkmaya başlama sakın. <laughs>